Uyarımızla özür diliyorsun yalnız.
Evet. Buyurun Sayın Oğan.
Bizim uyarımızla özür diliyorsun.
Sayın Oğan, savunma yapmak istiyor musunuz? Savunma yapmak istiyor musunuz?
Yapacağım. Hayır efendim. Sayın Başkan, biraz önce de ifade ettim. Sayın Cumhurbaşkanı Cumhur'un başıdır. Elbette ki Sayın Cumhurbaşkanı'na ne mecliste ne dışarıda ne biz hakaret ederiz ne de hakaret edilmesine müsaade ederiz. Bunun bir defa altını çizmemiz lazım. Ancak benim burada kullanmış olduğum pis pazarlık sözünü siz burada neye göre hakaret olarak değerlendirdiğinizi izah etmeniz lazım. Pis bir pazarlık içerisinde sözünü kaldı ki geri aldım ben. Dedim ki Cumhurbaşkanı'na hakaret kastım yoktur. Bir pazarlık içerisindedir. Pis sözü belki burada uygunsuz olmuştur. Ama burada asla ve asla hakaret kastım yoktur. Siz eğer parmaklara güvenerek burada benim ifadelerimi çarpıtıyorsanız, siz benim ifadelerimden hakaret kastını parmak sayısıyla eğer ölçecekseniz onu o zaman sizi millete havale edeceğiz. İç tüzüğü de getirin, Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünü de getirin, neyi getirirseniz getirin, pis bir pazarlık sözünü hakaret olarak kabul ettiremezsiniz. Ben hakaret kastım yok dediğim halde, hakaret kastım yok dediğim halde ve kullandığım pis kelimesi sözünü geri alıyorum dediğim halde siz ısrarla konuyu tartışma meselesi haline getiriyorsunuz ve ısrarla bunun üzerinden Sayın Başkan Vekili siyaset yapmaya çalışıyorsunuz. Bunu burada kabul etmemiz mümkün değildir. Biz eğer yanlışlıkla bile olsa ağzımızdan yanlış bir kelime çıkarsa Türk milletinden de ilgili kişiden de özür dilemekten geri durmayız Sayın Başkan Vekili. Biz yanlış bir ifade kullanırsak bundan geri durmayız. Eğer siz bu kadar bu kelimeler üzerinde hassassanız, Sayın Başbakan nerenize koydunuz adli tıp raporlarını dedi. Nerenize koydunuz adli tıp raporlarını dedi. Gelin, gelin, aynen öyle söyledi. Adli tıp raporlarını nerenize koyacaksınız dedi. Nerenize koyacaksınız dedi. Ne demektir bu? Ne demek bu? Peki sen nerene koyacaksın? Nerene koyacaksın?
Sayın Oğan.
Ha, dolayısıyla
Sayın Oğan. Sayın Oğan.
bir dakika Sayın Başkan.
Sayın Oğan, lütfen.
Bir dakika Sayın Başkan.
Eğer siz burada bu kadar ahlak, bu kadar kelimeler üzerinden ahlak bekçiliği yapıyorsanız, gelin o zaman başbakanın millete resmen etmiş olduğu küfrün, burası yüce meclis değil mi? Sayın Başbakan bu meclisten daha mı yücedir? Sayın Grup Başkan Vekili daha mı yücedir? Gelin o zaman Sayın Başbakan'ın bana eğer o cezayı burada parmakla verecekseniz, gelin o zaman burada, gelin o zaman burada, gelin o zaman burada Sayın Başbakan'ın grup başkan vekilleri burada gelsin. Biz milletten özür diliyoruz desin. Sayın Başbakan Türk milletine alanen hakaret etmiştir. Gelin o zaman Türk milletinden özür dileyin. Siz millete ananı da al git diyeceksiniz. Siz milletin bilmem nesine koyalım diyeceksiniz. Siz millete hakaret üstüne hakaret edeceksiniz. Ondan sonra da burada pis bir pazarlık sözünü, burada pis bir pazarlık sözünün üzerinden ahlak cellatlığı yapacaksınız. Biz burada sizin ahlak cellatlığınıza müsaade etmeyiz. Biz burada sizin, konuşma, sen konuşma, sen konuşma. Biz burada sizin parmak sayınızla, kardeşim dinleyeceksiniz. Dinleyeceksiniz, önce dinlemesini öğreneceksiniz. Siz burada ahlak cellatlığı, sizin burada.
Sayın Yeni lütfen. Sayın Yeni. Sayın Yeni. Lütfen Sayın Yeni. Lütfen. Yapıyor efendim, yapıyor. Müdahale ediyorum.
Değerli milletvekillerim, değerli milletvekilleri, burada eğer hakikaten de omurgalı bir duruş sergileyeceksek, gelin, ya ağzından çıkanı kulağın duysun be, ağzından çıkanı kulağın duysun be.
Lütfen.
Oturdun vır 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 konuşuyorsun orada. Konuşma, konuşma lan, konuşma. Terbiyesiz.
Sayın Can. Niye müdahale ediyorsunuz Sayın Can? Lütfen.
Nedir bu yani?
Niye müdahale ediyorsunuz?
Şimdi parmak,
Ne yapmam gerekiyor sayın milletvekilleri? Uyarıyorum herkesi.
o zaman grup başkan vekilisin, arkadaşlarını sustur. Ben burada savunmamı yapayım, varsa sözün gel burada konuş. Buradan kime hakaret ediyorum? Kime ne dedim? Kime ne dedim? Tutanaklar burada. Tutanaklar burada. Oradan benim sözümü kesene, oradan hakaret edene elbette ki burada cevabını vereceğiz. Dolayısıyla da Yeniden konuya dönecek olursak, eğer siz ahlak cellatlığı yapıyorsanız gelin haysiyetli bir duruş sergileyin. Bana cezayı burada parmak hesabıyla vereceksiniz. Buyurun verin. Ama içinizden bir tane içinizden haysiyet sahibi insan gelsin burada desin ki, gelsin buradan desin ki, Başbakanın adli tıp raporlarını nerenize koyacaksınız sözü ahlaka aykırıdır desin. Gelsin bir taneniz burada desin ki Başbakan Türk milletine hakaret etmiştir. Onun yerine biz buradan özür diliyoruz desin. Ama sizin içinizden Başbakanın bu hakaretini sahiplenme dışında gelip burada düzeltecek bir delikanlı görmüyorum burada. Ben burada Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret kastı ile pis işler içerisinde bulunmuştur, pis bir pazarlık içerisinde bulunmuştur sözünü söylemedim. Dolayısıyla da hakaret etmediğim bir insandan özür dilemem de söz konusu değil. Ama pis kelimesi eğer burada yakışıksız bir ifade ise ben o sözümü geri alıyorum. Onun dışında ben Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret etmedim. Hakaret etmediğim insandan da özür dilemem söz konusu değil.
Sayın Oğan, lütfen bak geri aldınız sözünüzü.
Saygılar sunuyorum. Ben sözümü geri aldım.
Ortadaki Sayın Cumhurbaşkanı, ama istirham ediyorum, rica ediyorum.
Siz Sayın Başkan Vekili, siz uzatıyorsunuz. İç tüzükte pis bir pazarlık içerisindedir sözü iç tüzüğe göre hakaret değildir. Bunu siz uzatıyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.